Baktığın vakitte eğer cahil değilsen efendim, bütün İslam aleminin geriye doğru hidayetten dalalete kaçmak istediğini, haktan batıla dönmek istediğine şahit olacaksın ey mübarek. Bunun farkında değilsen sen nasıl Müslümansın? Sen cahilsin. Cahilliğe döndün demektir. Sen de bugündeki cehaleti temsil edenlerden birisi oldun demektir. İnsanlara en büyük zarar alışkanlıktan gelir. Bunu da beyan ediyor. Bunlar tabibil kuluptur. Kalp hekimleridir bunlar. Bu ümmete bela nedir? Alışkanlıktır. Alışkanlık da cahilliğin neticesidir. Ne yapalım? Göre göre alıştık artık. Aldırmaz olduk. Tınmaz olduk buna. O bela yetişir Müslüman geçinenlere. Ne yapalım? Batıla da alıştık artık. Efendim, hakkı aramaz olduk. Çirkini güzel görmeye başladık. Güzeli çirkin görmeye başladık. Eğiyi kötü, kötüyü eği görmeye başladık. Doğru eğri, eğriyi doğru görmeye başladık. Çünkü alıştık. Kötünün çokluğundan kötüye alıştık. Eğriliğin çokluğundan efendim doğruyu unuttuk. Eğriyle haşr neşir olmaya başladık. Batılın bütün dünyayı kaplayışından biz zannettik ki elbette ki bu hak ve gerçektir, haşa. Ona da alıştık. Demek ki alemi İslam'a gelen belayı Peygamber aleyhissalatu vesselam 1400 sene önce haber vermiş. Size bu alışkanlık gelecektir. Ki imanınızla bir meclise gidersiniz.
O mecliste alışkanlığınız dolayısıyla batılı hak yerine, hakkı batıl yerine ya söylersiniz, ya dinlersiniz, ya bakarsınız, ya kabul edersiniz. Sabaha <laughs> küfrün içerisinde sabahlarsınız. Veyahut sabahleyin evinizden çıkarsınız. Kötülüğün çokluğundan sağ sol kötüyü iyi görmeye, çirkini güzel görmeye, güzeli de çirkin görmeye başlarsınız. Alışkanlık dolayısıyla. Akşama eve dönünceye kadar batmış çıkmış olursunuz. Onun için ey müminler, bu gibi ince, dakik meselelere <clears throat> siz bir parça şuurlandırılmadığınız takdirde sizin kıldığınız namazı bırak, sizin imanınız gittikten sonra namazın ne hükmü kalır? Alışmayacaksın. Alışmayacaksın. Kandırılmayacaksın. Uymayacaksın. Biz tam yoluna uyum içerisindeyiz. Kime? İslam olmayan her şeye. Şiddetle uyum içerisinde. Onların tabiriyle söyleyeyim. İntibak manasına. %100 uyum sağlamak için uğraşıyor Müslümanlar da. Ya. Müslümanın olmayan her şeye, her inanca, her işe, her harekete, her yönteme. Onun için bu zaman ikinci cahiliyet devri gelmiştir. Ve biz Cenab-ı Hak'tan ümidi kesmiş değiliz. Çünkü <coughs> lütfu ihsanı bol olan Cenab-ı Hak vaadi haktır. Egerçe dünyanın ömründen tek gün kalsa hakkı izhar ederim. Cahilliği yeryüzünden, insanlardan izale ederim buyurmuştur. Tek gün kalsa.
Binaenaleyh o tek güne yetişmek ümidiyle doluyum. Sen de dol. Boş durma. O aşk ile dol hiç olmazsa. Dünyadan gidersen de yine berzakta sana yetiştirirler onu. Tevfik Cenab-ı Hak'tandır. Buraya kadar yetişir diye bana tembih buyurdu bu sultan. Siz de dikkat edip dinlediniz. Allah razı olsun. Ve bu sözleri dinleyeceklere de Cenab-ı Allah ilahi feyziyle kalplerini aydınlatsın. Şeytan ve hilelerinden, nefis ve onun tuzaklarından bizleri saklasın.
Amin.
Dünyanın hışmına uğramaktan, dünyanın köleliğinden, heva heves esaretinden de bizleri kurtarsın.
Amin.
İhlas üzerine kendisine kulluk ile bizi şereflendirsin.
Amin.
Bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.